Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde YDS sınav teknikleri üzerinde duracağız. Sınav tekniklerinde soru çözme tekniklerine bakacağız. Kelime sorularının çözümlemesi üzerinde duracağız arkadaşlar. Kelime soruları arkadaşlar anlama dayalı, kalıba dayalı, ilgeç gibi yapılara dayalı olarak çözülebilir. İçeriğine bakacak olursak, soru köküne bakacak olursak bir kıyaslama sorusu olabilir, bir örnekleme sorusu olabilir, bir kontrast yani zıtlık sorusu olabilir, bir paralellik sorusu da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk cümlemizi çözümlemeye gelelim. The world's forests provide many blank benefits such as prevention of soil erosion as well as commercially important timber. The world's forest, dünya ormanları ne yapar? Sağlar. Ne sağlar? Birçok şey sağlar. Nasıl sağlar? Benefits, yarar sağlar. Nasıl yarar ama nasıl yarar? Yarar sağlar ama nasıl yarar sağlar? Dünya ormanları bize nasıl yararlar sağlar? Onlardan örnekler such as gibi demek. Prevention of soil erosion, toprak erozyonunu önleme gibi. Aynı zamanda as well as aynı zamanda ticari kereste önemli, ticari olarak önemli kereste gibi birçok şey sağlar. Evet, buradaki cümlemizin, soru kökümüzün genel anlamından yola çıkmamız doğru olacak arkadaşlar. Burada olumsuz bir ifade, bir kelime görmüyorum. Dolayısıyla şıkları buna göre değerlendireceğiz arkadaşlar. A şıkkı severe, sert demek, olumsuz. Dependent, bağlı demek. Extinct, tükenmiş demek. Desperate, Umutsuz demek. Valuable, değerli demek. Demek ki şıkların içinde arkadaşlar 5 tane şıkkın içerisinde, 5 şıkkın içerisinde arkadaşlar valuable olumlu bir şık olarak karşımıza geliyor. Ve bunu buraya koyarak bir sağlamasını yapmamızda yarar var. Dünya ormanları birçok önemli, değerli fayda, yarar sağlar. Dolayısıyla E şıkkı doğru, olumlu bir ifade. Sadece şu giriş üzerinde çalışsak gene bu sorunun cevabını kolaylıkla buluruz arkadaşlar. Evet, soru kökünün olumlu olumsuz olduğuna dikkat edeceğiz. The body loses large amounts of iron. Vücut büyük miktarda demir kaybeder. Vücut büyük miktarda demir kaybeder. Ne zaman? When red blood cells are lost through bleeding. Alyuvar hücreleri kanama yoluyla, kanama ile kaybedildiği zaman vücut büyük miktarda demir kaybeder ve bu durum and this ve bu durum, bu anlattığımız biraz önceki bu iki durum, birbirine bağlı iki durum neye yol açar? Demir nesine yol açar arkadaşlar? Tabii kaybeder demiştik. Kaybetmenin bir karşılığı, bir benzer ifadesi olacak. Kaybetmeden ortaya çıkacak olan olumsuz bir ifade burada bize gerekli. Eksiklik olumsuz bir ifade. Deficiency, display, sergilemek demek, sergi demek. Failure, başarısızlık demek. Supplement, takviye demek, ilave demek. Recurrence, yenilenen demek, tekrar edilen demek. Dolayısıyla buraya gelecek olan ifade cümlenin olumsuz anlamından, bağlamından yola çıkarak deficiency yani eksiklik. Ne eksikliği? A deficiency of iron. Evet, burada bir isim tamlaması oluşmuş. İsim tamlaması.
Demir eksikliği. The deficiency of iron. Diğerlerini koyduğumuz zaman buraya zaten olmuyor arkadaşlar. Bir demir sergisi olmaz. Bir demir başarısızlığı olmaz. Bir demir takviyesi olumlu olur. Halbuki burada olumsuz bir şık arıyoruz. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur arkadaşlar. A dynasty is a blank of rulers who are members of the same family for generations. Generations. Nesiller demek. Generations, nesiller. Dynasty, hanedanlık. Burada is to be fiili olduğuna göre bir tanım yapılıyor arkadaşlar. Bu bir isim cümlesi. Yani bir hareket, eylem belirtmiyor. Bir tanım yapılıyor, tanımlama yapılıyor. Hanedanlık ne olduğunu açıklıyor. Hanedanlığın ne olduğunu açıklıyor. Who are the members of the same family? Aynı aileden gelen. For generations. Nesiller boyu aynı aileden gelen nedir? Yönetici. Rulers ne demek? Yönetici. Yönetici. Evet, buraya gelecek olan kelimenin arkadaşlar olumlu olması gayet normal. Çünkü burada olumsuz bir yapı yok. Olumlu bir tanım verilmiş. Dolayısıyla şıklara bakalım. Starvation, açlık demek. Açlığın yöneticilerle, hanedanlıkla bir ilgisi yok. Shortage, eksiklik demek. Yine bunun burayla bir ilgisi yok. Tyranny, zorbalık demek. Zorbalık anlamı yüklememiz cümleyi değiştirir. Despotizm, aynı, ikisi de yakın anlamı olduğu için her iki şık arkadaşlar kolaylıkla olumsuz oldukları için elenirler. E şıkkına bakıyoruz. E şıkkı yerine geçme demek. Yerine geçme. Ardıl olarak gelme, birbirinin yerine geçme. Dolayısıyla hanedanlık yöneticilerin birbirinin yerine geçtiği bir silsiledir. Bir yapıdır. Dolayısıyla E şıkkı doğru arkadaşlar. E şıkkını kolaylıkla buluyoruz.
Bir başka soruyu yine olumlu olumsuzluk açısından inceleyelim. Since many people are unaware of miseries of poverty and hunger, it is blank easy for them to feel contented. Evet. Biliyorsunuz since yapısı because anlamında kullanılmış. Den beri anlamı da var ama burada because anlamında kullanılmış. Bir neden sonuç cümlesi. Birçok insan açlığın ve yoksulluğun oluşturduğu sıkıntılardan habersizdir. Habersizdir, haberi yoktur. Birçok insan habersizdir. Bu insanların kendilerini mutlu hissetmesi, memnun hissetmeleri kolaydır. Evet, açlıktan, yoksulluktan haberleri olmadığı için bu insanların kendilerini mutlu hissetmesi kolaydır diyor. It is easy. Evet, burada bir sıfat var. Sıfatları niteleyen zarflardır arkadaşlar. Anlamca easy, kolay ifadesini tamamlayacak bir sıfata ihtiyacımız var. Bu sıfat da bir zaman sıfatı olmalıdır. Genel olarak söylendiği için, cümle genel olarak söylendiği için bir zaman sıfatı olmalıdır. It is usually easy for them. Genellikle, ekseriyetle onlar için mutlu olmak kolaydır. Onlar için mutlu olmak kolaydır. It is usually easy. Genellikle. Dolayısıyla E şıkkı doğru. Diğer şıklara baktığımızda painfully, ıstıraplı, ıstıraplı bir şekilde kolay olmaz. Barely, ancak, violently, şiddetli, şiddetli kolay olmaz. Offensively, rahatsız edici bir şekilde kolaylık olmaz. It is usually, genellikle kolaydır. Genellikle kolaydır. O insanlar için, them dediği many people, birçok insan için. Hangi insan? Açlıktan ve fukaralıktan bir haber olan insan. Evet. Dolayısıyla E şıkkını bulduk arkadaşlar.
The average of expectancy has increased in most developed countries, especially in the United States. The life expectancy bir tanım arkadaşlar. Ortalama insan ömrünün ömrü, yani bir insanın ne kadar yaşadığı, insanların ortalama ömründen bahsediyoruz genel olarak. Has increased, artmıştır şu ana kadar. Artmıştır. Nerede artmıştır? Nasıl artmıştır? Bu artma şeklinin nasıl olduğunu belirten bir zarf sorusuyla karşı karşıyayız. In most developed countries, en çok gelişmiş olan ülkelerde, bu gelişmiş olan ülkelerin içinde özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nde artmıştır. Artmıştır. Ne şekilde artmıştır? Burada yapılara bakalım. Az mı artmış, çok mu artmış? E şıkkı dramatically, dramatik, çarpıcı, aşırı miktarda artmıştır. Demek ki dramatik, göze çarpıcı bir şekilde artmıştır. Yani insanın ortalama ömrü gelişmiş ülkelerde dramatik bir şekilde artmıştır, çarpıcı bir şekilde artmıştır. Diğer şıklar buraya uymamaktadır. Dramatik yapısı bu artma fiilini anlamca doğru olarak tamamlamaktadır. Severely, şiddetli, appropriately, uygun, defectively, kusurlu, accurately, doğru olarak. Dolayısıyla diğer şıkları eledik arkadaşlar. Evet, yeni bir soruya geldik. A strong blank exists between a country's wealth and the freedom afforded its citizens. Evet, burada exist vardır, ortaya çıkar. Ne ortaya çıkar? Between, arasında, bir ülkenin zenginliği ile yurttaşların Özgürlüğü arasında ne vardır? Bir şey vardır. Demek ki o ülkenin yurttaşları ile yurttaşların özgürlüğü ile zenginliği, ülkenin zenginliği arasında bir bağ vardır, değil mi? Ne olur? Ülkenin zenginliği ve ülkenin yurttaşlarının serbest ve hür olması, özgürlüğü arasında a strong correlation, a strong correlation, ilişki, ilişki. Coincidence, rastlantı olmaz. Consideration, nezaket olmaz. Determination, kararlılık olmaz. Interpretation, yorum olmaz. Demek ki özgürlük ile zenginlik arasında ne vardır? Bir bağ vardır. O ifadede correlation olacaktır. Bir başka dersimizde tekrar buluşmak üzere saygılar sunuyorum. nejatalperen.com'dan bizi izlemeye devam edin.